Herkese selam arkadaşlar. Ben yine bir işler peşindeyim. En yakın arkadaşım Zeynoş dedi ki Hatice koş, bu işler sensiz olmuyor. Şu dolabı bitirelim. Bu arada elbise dolabıydı. Onu hallettik, eve geldim. Şipşak uzun bir zamandır kullanmadığım çaycımın haline bakın. Hemen e, dem tortuları birikmişti. Biraz da e, böyle çay izleri falan vardı. Görüyorsunuz. Ama şimdi göreceksiniz sonucu. Şirketimizin ürünü tabii ki de harika. Mutfak Oksi'yi kullanıyorum ben arkadaşlar. Böyle genelde her yerde kullanıyorum ama Mutfak Oksi bu yanmış lekelerde ve çay lekelerinde benim kurtarıcım resmen. Hemen sıcak suyumu döküyorum. Ya benim anlatmama gerek yok. Gerçekten konuşmama gerek yok yani. İki saniye izleyin, göreceksiniz zaten. Ha, eviriyorum, çeviriyorum. E, çaydanlığın ağzından çıkan tortulara dikkat eder misiniz? Bakın şimdi sarı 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 nasıl dökülüyor. Gördünüz mü? Mis gibi oluyor. Yani diğer ürünler gibi hadi yıkadım, çamaşır suyu döktüm, porçöz döktüm, kireç sökücü döktüm. Gördünüz mü bakın. Hadi tekrar temizleyeyim, bir durulayım, bir çamaşır de- deterjanı yapayım. Ha, olmadı bir makineye atayım. Yok yani böyle arkadaşlar. Çayın tadını da kesinlikle bozmuyor. Bu ürünü kullandıktan sonra şöyle bir deterjanlayıp evirip çevirip temizlemedikten sonra, temizledikten sonra daha doğrusu kullanabiliyorsunuz gönül rahatlığıyla. Bir de bitkisel ürünler olduğu için hiçbir e, içinde yan etkisi de olmuyor ve herhangi bir tat değişikliği de olmuyor. Tahmin edin bu gelen kim? Annem bana bir video atmış. Şunun sevincine bakar mısınız ya? O kadar mutlu ki ben bile izlerken çok mutlu oldum. Dedemin yanına gitti Ağrı'ya, memlekete ve e, çok özlemiş oraları. Hayvan sevgisi de ayrı bir güzel yani gerçekten. Kahvaltıyı şöyle hazırlamıştım zaten çocuklara. Onları çekerken ki vaktim olmadı. Kendime de şöyle bir kahve koydum. Ay yeni fincanları aldım bu arada. Akşama da oğluşumun doğum gününü kutladık. Yine ben hazır her şeyi kullandım tabii ki de. Ekstra hiçbir şey yapmadım arkadaşlar şu tavuk haricinde. Geri kalan her şeyi dolaptan çıkartıp ısıttım yani. Size öyle diyebilirim. Şu tavuk pilav bile. Siz düşünün. Akşamı da böyle sonlandırdık. Görüşürüz.